Siktir git lan.
Vallahi Allah senden razı olsun kardeş. Uğursuzu var. Efendime söyleyeyim tecavüzcüsü var. Ya yani senin için de iyi olduysa ben de bekarım.
Desene kaderimiz aynı kardeş. Biliyor musun? Hiçbirisi sen ben gibi delikanlı değil ha. Ben karı olsam seni görünce bir dakika düşünmez hemen verirdim.
Ee, ben de sana verirdim. Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun?
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım. Islak, ateşli, terli.
Siktir git adamın asabını bozma çıksa.